Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yerli uçan otomobil Cezeri hakkında bilgi vereceğim. Tabii ki bunun gibi gelişmelerden haberdar olmak için bir dakikanızı ayırıp kanalıma abone olup videomu beğenirseniz memnun olurum. Size iyi seyirler. Yerli uçan otomobil Cezeri. Türkiye'nin büyük teknoloji şirketlerinden Baykar, Ağustos ayında ilk yerli ve milli uçan otomobil prototipinin hazırlandığını açıklamıştı. Cezeri olarak adlandırılan uçan otomobil Teknofest kapsamında görücüye çıktı. Prototipin dokuz ay gibi kısa bir süre içerisinde hazırlandığı ve aracın şu anda tek kişilik taşıma üzerinde geliştirildiği belirtildi. İlerleyen yıllarda iki veya daha fazla kişiyi taşıyabileceği belirtildi. Kentsel hava taşımacılığında köklü bir değişiklik yapacak olan Cezeri uçan araba, sağlık sektörü ve askeri alanda lojistik destek faaliyetlerine yeni bir çehre kazandırmak için geliştirilmektedir. Bunun yanı sıra Cezeri, yolcu ve kargo taşımacılığında aktif olarak rol alacak şekilde tasarlanmaktadır. Uçan araba, temelde şehir içi ulaşımda otomobillerin alternatif olacak elektrikli bir kentsel hava taşımacılığı aracı konseptidir. Kentsel hava taşımacılığı, şehir merkezleri ve banliyöleri kapsayan güvenilir ve etkili bir yolcu ve kargo taşıma ekosistemidir. Bunun yanı sıra sağlık sektöründe ve askeri alanlarda lojistik destek amaçlı kullanılabilecek Cezeri uçan araba bünyesinde bulundurduğu yapay zeka sistemleri ile ön plana çıkmaktadır. Araç, minimum teknik bilgi ve havacılık bilgisiyle uçurulabilecek şekilde tasarlanmaktadır. Gücünü şarj edilebilir bataryalardan sağlamaktadır ve yüzde yüz elektrik ile çalışmaktadır. Kumanda kolu, irtifa kontrol kolu, dokunmatik komuta ekranı, iki adet fiziksel buton ve iki adet anahtar aracılığı ile kontrol edilmektedir. Bu araç sayesinde şehir içi ulaşımda trafik sıkışıklığı azaltılabilir.
Sağlık kurumlarının acil ihtiyaçlarına hızlı şekilde cevap verilebilir. Trafik kazaları azaltılabilir. Aynı zamanda yüksek riskli savaş bölgelerine ikmal amaçlı kullanılabilir.